Herkese merhabalar. Haftanın son işlem günündeyiz ve aslında bugün önemli. İlk defa Merkez Bankası iki bin yirmi beş enflasyon tahminlerini açıkladı ve iki bin yirmi beşin sonundaki yüzde yirmilik beklentiyi yüzde yirmi dörde çıkarttı. Bunun içerisinden almamız gereken birkaç tane detay var. Bilmiyorum fark ediyor musunuz ama gerek sosyal konular, toplumsal konulardan dolayı doların tıngır mıngır otuz altı T L değdiğini, euronun da otuz sekiz T L değdiğinin farkındasınızdır. Amerikan tarafından güçlü dolar vurgusu yapıldığı için Merkez Bankası şunun mesajını verdi. Ben süratli bir şekilde faiz indirmeye devam edersem dolar çok yüksek sıçrayacak. Yıl sonunda kırk üç T L olması beklenen doların kırk sekiz T L'lere kadar çıkma ihtimali ortaya çıkınca şimdi tahminler yükseltildi ve büyük ihtimalle faiz indirimlerine ara verilecek. Bu da kredi almak için işler açılsın diye bekleyenlerin biraz daha beklemesine neden olacaktır.